Hepinize selam. Ben Adora Yagmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Plated Prisoner serisinin, yani Altın Tutsak serisinin birinci kitabı olan Tutsak'ı okuyacağız. Ben bu serinin TikTok'ta bayağı bir viral olduğunu görmüştüm. Bu yüzden çok merak ettiğim için ilk üç kitabını bu şekilde İngilizce olarak almıştım. Ama sonrasında Viral kitaptan çıktığını öğrendim ve dedim ki Türkçesi çıkana kadar bekleyeyim bari. Sonrasında hem Türkçesini hem İngilizcesini okurum. Birbirleriyle karşılaştırma fırsatım olur. Aynı zamanda Türkçe okuduğum zaman zaten daha hızlı okuduğum için maraton çekmesi de daha kolay olur diye düşündüm. İngilizce baskıları şu anda elimde şu şekilde. Eğer ilk kitabı çok seversem muhtemelen ikinci ve üçüncü kitabı İngilizce olarak okuyabilirim. Türkçesinin çıkmasını beklemem yani. Ama şimdilik bunları buraya bırakalım. Öncelikle şu baskının güzelliğinden bahsetmek istiyorum size birazcık. O kadar güzel basılmış ki. Yani resmen şu kaliteyle aşk yaşıyorsunuz ya. Aynı zamanda haritası var ve benim haritalara karşı olan ilgimi, sevecenliğimi biliyorsunuzdur. Bir kitapta harita olduğu zaman benim direkt olarak o kitaba karşı olan ilgim artıyor. Ancak içerisinde bir editör notu var. Bunu hemen size okuyorum. Bu kitap on sekiz yaş ve üstü olan okurlar içindir. İçerisinde yetişkin ve cinsel içeriklerin betimlemeleri mevcuttur. Tamamen kurgusal olan bu eserdeki karakterlerin yaşayan veya ölmüş kişilerle, ticari kuruluşlarla, olaylarla ve yerlerle olan benzerlikleri kesinlikle tesadüfidir. Ve ardından bölüm bir ile başlıyor. Yani başka neyle başlıyor? Tabii ki de bölüm bir ile başlıyor. Ama baskısını yine göstermek istiyorum size. Çok güzel değil mi ya? Of. Yemin ederim baskıyla aşk yaşamaktan kitabı okumayacağım muhtemelen. İçerisinden bir de ayraçlarımız çıktı. İlk defa görüyorum şu an. Kitabı ilk defa açıyorum zaten sizinle beraber. Şöyle. Ve bakalım kaç sayfa? üç yüz otuz sayfa. üç yüz otuz sayfaya karşılık kırk bölüm var. Yani bölümler birazcık kısa sanırım. Ve ben kısa bölümlere de bayılırım. Bu kitabın konusu nerede yazıyor? Ha, burada yazıyormuş. Tamam. Kitap konusunu bir okuyayım size. Çünkü ben de konusunu bilmiyorum. Kral Midas efsanesi bu sefer altına dönüştürdüğü bir kadının bakış açısından açgözlülüğünün karanlık yanı ele alınarak tekrardan anlatılıyor. Bu iki çekici yetişkin fantastik seri beklenmedik olduğu kadar da sürükleyici. Oriana'nın yazdığı dünyasındaki romantizm, entrika ve tehlike ilk sayfadan sizi içine çekecek. Evet, ben çok heyecanlandım. Bence direkt başlayalım. Çünkü neden başlayamayalım ki? Kendimi hikayenin içine atıp geliyorum hemen.
Such a shame you had to meet me on a day like this. I think I've gone insane, crossing names right off my drop dead list. They won't be missed. Am I turning sour? It used to be so sweet. If confidence is power, then it's all in me.
I feel it taking over up and under my skin. Usually a baddie, but today I'm just bad. I'm so bad. I'm the one who lit the match and walked away. All your little bridges burning down in flames. I'm so bad. Mm. You should leave. Don't wanna.
Yani şu ana kadar okuduğum en ilginç kitap başlangıçlarından birisi olabilir. Kesinlikle böyle bir şey beklemiyordum. Mm-mm. Biraz daha fantastik bir başlangıçla e, giriş yaparız zannediyordum ama bir şey söyleyeceğim. Bu kitabı okurken ciddi kalabilen var mı? <laughs> Abi bu ne? Eğer kitap elinizde varsa on dördüncü sayfanın sonunu bir okur musunuz lütfen? Spoiler olduğu için söylemiyorum bu arada. Çok rahat bir şekilde spoilersız okuyabilirim ama <laughs> ayıp olduğu için söyleyemem. Ew. Ay, hayır. Hayır. Mm-mm, no. Evet, şimdi ana kadın karakterimizi size bir anlatmak istiyorum kendi ağzımdan. Ana karakterimizin ismi Oren. Oren diye okunuyordur diye düşünüyorum. Öyle okuyacağım ben. İnsanlar bana baktığında vücudumun kıvrımlarıyla ya da bakışlarında saklı olan ifadeyle ilgilenmiyorlardı. Bunun yerine kafalarını tek bir şey yoruyorlardı ki bu da tenimdeki pırıltıydı. Çünkü tenim altındı. Sarı değil, bronz değil, boyalı değil. Tenim gerçek, parlak, pürüzsüz ve altındı. Bu saraydaki diğer her şey gibiydim. Saçlarım ve irislerim, saçlarım ve irislerim bile metalik bir pırıltıyla parlıyordu. Dişlerimin beyazlığı, gözlerimin akı ve dilimin pembeliği dışında yürüyen altın bir heykel gibiydim. Tuhaftım, değerliydim, bir söylentiydim. Ben kralın gözdesiydim, onun değerli semeriydim. Altın dokunuşuyla ödüllendirdiği ve sarayın en tepesinde kafese kapattığı kişiydim. Tüm bedenim onun sahipliği ve iltimasıyla işaretlenmişti. Yaldızlı evcil hayvan gibi. Ben Hayber ve Oria'nın altıncı krallığının hükümdarı Kral Midas'ın sevgilisiydim. İnsanlar hem diğer krallıklardan daha fazla zenginliğe sahip bu sarayı hem de beni görmek için buraya akın ediyordu. Ben altın bir tutsaktım ve burası benim güzel hapishanemdi. Yani ilk bölümün açılışı oldukça ilginçti dediğim gibi. Yani gülsem mi, okumaya mı çalışsam, dünyayı öğrenmeye mi çalışsam, yoksa o sırada geçen <laughs> diyaloglara kahkaha mı atsam pek karar veremedim açıkçası. Ama ikinci bölümden devam ediyorum şimdi. Sayfa yirmi bir. Buradaki konuşmayı size bir okumak istiyorum. Midas'la Oren arasında gerçekleşiyor bu konuşma. Hizmetçilerim ve semerlerin ne söylediği umurumda olmaz. Sen benimsin ve istediğimi yaparım. Seni sadece benim ulaşabileceğim şekilde kafesinde görmek istiyorsam da bu benim hakkım.
Ben düşündüm ki düşünmek için burada değilsin. Sana iyi davranmıyor muyum? Sunulabilecek tüm rahatlığı sana sunmuyor muyum? Sunuyorsun. Şimdi buraya bir poset yapıştırdım. Şöyle görebilirsiniz. Ve şuna karar verdim. Ana karakterimiz, yani Midas'tan bahsediyorum bu arada. Oren'den bahsetmiyorum. Midas son derece toksik bir karaktere benziyor. Son derece benim gıcık olacağım tarzda bir karaktere benziyor. Bu yüzden Midas'ın her toksik cümlesinde ya da her toksik davranışında oraya bir post-it yapıştırmaya karar verdim. Bakalım kitabın sonunda ne kadar post-itimiz olacak. Şu anda sayfa kırk sekize kadar okumuş bulunuyorum ve şimdiden dört tane post-itimiz var. En son post-itlediğim alıntıyı okumak istiyorum size izninizle. Midas söylüyor tabii ki çünkü bunların hepsi Midas'a ait. Yerini unutma Oren. Benim için istediğim herkesin altına alabileceği bir kraliyet semerisin. Yani çok umuyorum. Şu anda en içten dileklerimle ana erkek karakterin Midas olmamasını umut ediyorum. Çünkü eğer ana erkek karakter Midas'sa yani yok. Aa, ciddi ciddi bu kitap yazılmış olamaz. Yani Midas iyi bir karakter olarak yazılmış olamaz. Gerçekten olamaz. İmkanı yok. Böyle bir şeyin romantize edilmiş olmasını kabul etmiyorum. Ama okumaya devam edeceğim. Çünkü çok merak ettim.
Hear the things I'm about to say. I used to bite my tongue, but I don't think we're better off that way. In shades of gray. I
Tamamdır, bakın şimdi sayfa yüz beşe kadar geldim. Bölüm olarak da on birdeyim. Ve bence ne kadar çok komik ve çok trajik ve gerçekten insanı güldüren bir şekilde yazılmış olsa da kitap, hani dalga geçme potansiyeline sahip olsa da hoşuma giden bir kısım var. O da Oren karakterinin, yani ana kızımızın Midas'a karşı olan bağlılığı, ona karşı olan sevgisi, ona karşı olan beklentilerinin temelinin güzel atılması. Yani bu duygu durumunu, bu psikolojiyi, bunun altında yatan yaşanılmışlıkları bence yazar çok güzel bir şekilde anlatmış. Garip bir şekilde. Kitabın bu yanını çok sevdim. Çünkü Oren'i Midas'a karşı bu kadar sevgi dolu ve beklenti içerisinde olduğu için suçlayamıyorsunuz. Çünkü kızın neler yaşadığını okuyorsunuz. Midas'ın ona verdiği sözleri, onunla yaşadığı şeyleri, ona söylediği sözcükleri okuyorsunuz ve yani evet on beş yaşında karşılaşmış Oren Midas'la. Dolayısıyla böyle bir psikoloji içerisinde olması bence gayet doğal. O yüzden ana karakterin kesinlikle, nasıl diyebilirim, yargılanmaması gerektiğini düşünüyorum. İçerisinde bulunduğu psikolojik durumun son derece normal olduğunu düşünüyorum. Yani normal demeyeyim de anlaşılabilir bir durum yani. Ve kitabın ilk yüz sayfasını devirdik. Üçte bir bitti. Şimdi devam ediyorum.
feel it taking over up and under my skin. Usually a baddie, but today I'm just bad. I'm so bad, I'm so bad, I'm so bad, yeah, I'm so bad, yeah, yeah. I'm the one who lit the match and walked away. All your little bridges burning down in flames.
I'm so bad. I'm so bad. Get on your knees, prepare to bow down, yeah. Can't
Bölüm on iki ve bölüm on üç. Sonunda, sonunda aksiyonlu bir şeyler oldu arkadaşlar. Yani şu iki bölüm kitabın ilk on bir bölümünden çok daha eğlenceli, çok daha keyifli, çok daha aksiyonluydu. Bu iki bölümü gerçekten çok sevdim. Sonunda kitap bana bir şeyler hissettirebildi. Çünkü okumaya başladığım andan itibaren hissettiğim tek şey cringe olmasıydı. Yani smut ve komiklik arasında gidip geliyordu. Sonunda eğlenceli, maceralı, birazcık da ters köşeli bir şeyler oldu. Çok memnun kaldım açıkçası. Ve şimdi bölüm on dörtten devam ediyorum. Merhabalar. Şu anda bölüm yirmide. Sayfa olarak da yüz seksendeyim. Şu an bu bölümde durmamın hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey olmadı. Yani ne güzel on dördüncü bölümde o kadar aksiyon yaşanmıştı. on dördüncü bölümden yirminci bölüme kadar neredeyse hiçbir şey olmadı. Sanki kitapta böyle bir giriş gelişme sonuç yokmuş gibi hissediyorum. Ana karakterlerin amaçları eksikmiş gibi hissediyorum. Neden böyle hissettiğimi çözemedim açıkçası. Ama bir şeyler eksik yani. Bir amaç eksik, bir neden eksik. O açıdan bir sıkıntı var. Umarım sonuna doğru toparlıyordur. Çünkü daha yarısındayım. Yani toparlıyor olabilir sonuç olarak. Ancak sahneler amaçsız bir şekilde çok uzatılmış. Bu yüzden de videoyu durdurup söyleyebileceğim bir şey yok. Sanırım bu şekilde okumaya devam edeceğim gibi geliyor şu anda. Yani dümdüz okuyorum. Bir de kitap aşırı derecede tekrarlayıcı bir yapıya sahip. Bazı kalıplar ve bazı kelimeler var ve bunlar sürekli tekrarlanmaya devam ediyor. Eğer P D F okuyor olsaydım muhtemelen bazı kelimelerin kaç kere tekrarlandığına bakıp size söylerdim ama şu an bunu araştırabilecek durumda değilim. Ancak aranızda okuyan ve bunu yapmak isteyenler varsa eğer zaten tekrarlayan kelimeleri az çok göreceklerdir. Buna bir bakabilirsiniz. Çünkü bazı kelimelerin olması gerekenden daha fazla tekrarlandığına eminim. Ve şimdi yirminci bölümden devam ediyorum. Bölüm otuz birdeyim arkadaşlar. Sayfa olarak da iki yüz altmış ikideyim. Size yemin ederim psikolojim bozuldu. Yani ilk başlarda cringe ve komik geliyordu ama şu anda sadece rahatsız edici duruma geldi. Okuduğum sahnelerden hoşlanmadım. Hem de hiç hoşlanmadım. Ana karaktere karşı bir garezim yok ama ilginç bir şekilde ana karakterden nefret etmedim ki nefret edeceğimi zannediyordum. Neden öyle bir önyargım vardı bilmiyorum ama sanırım toksik bir erkekle olacağını zannettiğim için de. Ama ana karakterle ilgili bir problemim yok. Oren'i seviyorum. Ancak kızın başına gelmeyen kalmadı gerçekten. Ve yani yok, psikolojim bozuldu ve iyi anlamda değil. Yani iyi anlamda derken şu şekilde, sanki güzel sahneler okumuşum, güzel yazılmış, güzel bir edebiyatla acı verici ve ders verici sahneler okumuşum gibi değil. Bayağı saf bir şekilde smut'tan, şiddetten, küfürden ve toksik davranışlardan ve toksik cümlelerden psikolojim bozuldu yani. Gerçekten olan şey bu. Aslına bakarsanız dürüst olmak gerekirse acayip derecede sürüklüyor kitap. Ya bu konuda hiçbir şey söyleyemem. Çok akıcı yazılmış, çok akıcı çevrilmiş. Böyle seri şekilde çeviriyorum sayfaları. Ancak bunu size anlatmam gerekiyordu. Çünkü az kaldı kitabın bitmesine. Öncesinde bir kere daha durayım dedim. Ve yok. Yani şu sayfalarda ne kadar toparlayabilir kitap emin değilim ama göreceğiz. Merak ettirmenin yanında son derece akıcı bir şekilde yazıldığı için tek oturuşta çok rahatlıkla bitirilir bir kitap. Yani oturun üç yüz sayfayı okuyun, kitabı kapatın. Gerçekten o kadar akıcı. Ama işte konuda ve karakterlerde sıkıntı var. Neyse bir kitabı bitireyim sonra geleyim öyle konuşalım. Çünkü şu kadarcık kaldı sadece. Bunu da bitirip geliyorum. Bitirdim. Bitirdim ve çok karmaşık düşüncelere, çok karmaşık duygulara sahibim şu anda. Öncelikle ilk söylemek istediğim şey o otuz altıncı bölümdeki sahnenin iğrençliği ve gereksizliği. Yani gerçekten gerek var mıydı öyle bir sahne yazmaya? Yani karakter gelişimi için desen bence değil. Olay akışı desen yine değil. Yani o sahnenin sonunda olan olay için orada bir plot twist oluyor. O plot twist için böyle bir sahne yazıldığını anlayabiliyorum. Ama bu şekilde yazılmasına gerek yoktu. Yani başka bir olay olabilirdi. Daha az şiddetli, daha az rahatsız edici bir şekilde yazılabilirdi bence. Bakın şimdi yazarın yazım dili, akıcılığı, sürükleyiciliği, kapak tasarımı, kitabın iç tasarımı, çevirisi, her şey çok güzel. Ancak bence yazarın bir noktada kafası karışmış ve bu kitabın smut olduğunu, hatta sadece smut değil, ileri düzey smut olduğunu sürekli olarak okura hatırlatmak zorunda hissetmiş kendini. Çünkü çok gereksiz derecede cinsellik var. Gereksiz derecede müstehcen kelime kullanımı var. Fazlasıyla toksik cümleler, fazlasıyla toksik davranışlar var ve tüm evren, yani şu Plated Prisoner serisinin yaratıldığı tüm evren aşırı derecede cinsiyetçi bir evren. O yüzden okumaktan hoşlanmadım. Yani bu yazar bu yeteneklerini çok daha farklı bir kurguda kullanabilirdi bence. Kurgunun tamamıyla karakterlerle ve konuyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yazarın yeteneğiyle olduğunu düşünmüyorum. Kitabın içerisinde bir tane buçukluk plot twistimiz, bir de gerçekten plot twist var. İki plot twist'i de çok beğendim. Çok güzel yazılmıştı bence ve buçukluk olan dediğim tahmin edilebilirdi ama diğeri bence tahmin edilemezdi. Kitabın sonuna doğru olan plot twist gerçekleştiğinde bazı şeyler birazcık daha mantığa bindi. Evet. Ama yine de aşırı derecede mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Ancak ancak çoğu kişi serinin ilk kitaptan sonra çok daha güzelleştiğini söylemiş. Bir şans verir miyim? Muhtemelen veririm. Yazarın yazım tarzından ve akıcılığından ve sürükleyiciliğinden hoşlandığım için. Ama içerisinde işlediği unsurlardan gerçekten hoşlanmadım. Ki ben böyle psikoloji bozan kitaplar okumayı severim. Buna rağmen hoşlanmadım. Ve kitabın ilk başında yazan tetikleyici unsurlar ya da uyarı çok daha fazla olmalıydı bence. Hatta ben size direkt okuyayım eğer bir liste varsa. Bakın şimdi Türkçe baskısındaki editör notunda uyarı niteliğinde şu yazıyor. Bu kitap on sekiz yaş ve üstü olan okurlar içindir. İçerisinde yetişkin ve cinsel içeriklerin betimlemeleri mevcuttur. Yani siz burada sadece yetişkin ve cinsel içeriklerin betimlemelerini görüyorsunuz. İngilizce baskısında on sekiz yaş üstü bir dil, şiddet, rıza dışı cinsel ilişki ve duygusal manipülasyon. Orijinal baskısında yazan tetikleyici unsurlar bu şekilde. İnternetten baktığımızda ise karşımıza çıkan tetikleyici unsurlar şunlar. Şiddet, rıza dışı seks, fiziksel, zihinsel ve duygusal istismar, küfürlü ilişki, alkol tüketimi, kan, karakter ölümü, ilaçlar, rehineler, kaçırma, cinayet, küfür, tecavüz, cinsiyetçilik, cinsel saldırı, cinsel şiddet, cinsel içerikli sahneler, Stockholm sendromu, işkence ve şiddet. Açıkçası bu tarz tetikleyici unsurların özellikle de kitapta gerçekten açık bir şekilde işleniyorsa en başında yazması gerektiğini düşünüyorum ki bunlardan bazıları gerçekten uyarı niteliği taşıyor bence. Sadece on sekiz yaş üstüdür deyip geçmemek lazım. on sekiz yaş üstü olup tetikleyici unsurları bilmek isteyen insanlar olabilir. Ama tabii ne yapabilirler? Açıp internetten benim gibi araştırabilirler de. Yine de bence kitabın başında olsa ya da sonunda olsa bir yerine yazılsa daha iyi olur. Böylece kitabı almadan önce veya atıyorum kitapçıda karıştırırken birazcık daha bilgi sahibi olabilir insanlar. Yani evet, sanırım kitapla ilgili düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. İkinci ve üçüncü kitabım alma konusunda kararsızım. Yani sizce alayım mı almayayım mı? Bana bu konuda yardımcı olabilirsiniz. Çünkü sizin fikirlerinize değer veriyorum biliyorsunuz. İkinci ve üçüncü kitabı okumalı mıyım, okumamalı mıyım? Çıktığında alayım mı? Yoksa İngilizce baskılarını mı okuyayım hazır elimde varken? Çok kararsız kaldım ya. Bana bu konuda bir yardımcı olursanız çok sevinirim. O halde kapanışa geçelim. Beni lütfen Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. İki yerde de adım Adora Yağmur. Bunun yanında kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Yani o kadar travmatik bir kitap okudum. Psikolojim bozuldu. Hepsi sizin için <laughs> lütfen. Bir tane beğeniyi fazla görmeyin. Rica ediyorum. O halde hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.